Merhaba arkadaşlar. Görüşürüz.
Eşeksin he.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bu çok önemli bir video çekiyorum. Ben az önce bir video attım. İzlemediniz ama arkadaşlar bakın şimdi. Ben az önce attığım videoda ekranda bir yarık oluşmuştu ve arkadaşlar bu herkeste olmuş. Ve arkadaşlar Süpercell ondan önce böyle bir şey paylaşmış. Burada Onur Bilge bunun içinde bir şifre olduğunu söylüyor. Ve arkadaşlar ben bunu galiba buldum. Onur Bilge şey demişti. Neydi onun ismi? <laughs> Burada büyük harflerle alakalı bir şifre olabilir demişti. Ve ben buradaki büyük harfleri galiba çözmüş olabilirim. Yani orada M var, orada K falan var, W var, W var. Şimdi arkadaşlar ben bunları bir sıralayayım. N, Nu, Nuz, Nuz, Nuz T, Nuz T, Nuz ve T, Nuz T, Nuz T P, Nuz T P, tamam, Nuz T P, Nuz T P. Şimdi Nuz T P oldu. Nuz T P K, Nuz T P K, Nuz T P K W W. Evet arkadaşlar şifreyi çözdük. Şifreyi çözdük arkadaşlar. Şifreyi çözdük. Bakın şifreyi çözdük şu an. Hatta ekran görüntüsünü alacağım ben bunun. Şöyle bunun sayesinde ekran görüntüsü de alabiliyoruz arkadaşlar. Lan niye almadı? Al lan. Ha, aldı. Tamam arkadaşlar. Durun lan. Tamam arkadaşlar, yani burada bir arkadaşlar bir saniye. Neyse arkadaşlar. Şimdi evet yani gördünüz. Durun lan bir saniye, ne olmuş?
Yani bu
Hatta arkadaşlar videoyu izlemeye devam.
metnin tamamı bir şekilde şifrelenmiş olarak herhangi bir şifreleme dilinde şifrelenmiş olabilir. Ya da şuradaki büyük harfler var ya, büyük harfler bir şekilde bir şeyi ifade ediyor olabilir. Burada aşağıya doğru biraz ilerlediğimiz zaman bakın Andes diye bir arkadaşımız var. Büyük harfleri yazmış arkadaşlar. Nuis, T, M, P, I, S, K, N, E, W, W şeklinde bir şey var. Bu
Evet arkadaşlar bakın benim söylediğim.
acaba herhangi bir şifreyi gösteriyor olabilir mi? Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar ama bunun alt tarafında maalesef herhangi bir şey yok. Yani Görünen, en azından çözülen herhangi bir şey şu anda yok. Yine burada Kanal 77 isminde bir başka arkadaşımız buradaki bu şifrelenmiş şeyi çözdüğünü söylemiş ama bunun gibi çok farklı şeyler var. Bu arada şu anda bunu silmiş galiba arkadaşlar ama silmeden önce en azından biz buradan okuyalım. Şöyle tıklayınca maalesef gelmiyor. Burada zaman ve sabır diyor. İpuçlarını takip ettiğiniz zaman saklanmış şeyleri bulabileceksiniz gibi bir şey demiş. Hazırlanın ve son yaklaşıyor diyor ve maceranız uzun sürecek falan filan gibi bir şeyler söylemiş arkadaşlar ama bunun gibi söyleyen farklı arkadaşlar da var. Mesela bir başka arkadaşımız yine bunun şifresini çözdüğünü söylemiş ve tebrikler savaşçı. Şöyle çevirelim hatta arkadaşlar, Twitter'ın otomatik çevirme özelliğini kullandım ve tebrikler dövüşçü, mutluyuz. Şimdi güçlerinizi birleştirdiniz ve kötülüğün maskesini aldınız. Önünüzde büyük zaferlerle dolu bir gelecek var. Tüm bunları açığa çıkarmak için yeni denemelere hazırsınız. Savaş uzun sürecek. Bu yüzden becerilerinizi geliştirin. Yüzleşmeye hazır ol. Neleri kaçırdığını hissediyorum diyor. Ve sonra da şunu yazmış arkadaşlar son bölümünde. Bu zaferi kaderin bir parçası olarak belirledik. Brawl Stars evrenine ne sormak istiyorsun gibi bir şey diyor. Tabii ki bu çeviriler doğru mudur değil midir bilmiyoruz arkadaşlar bu arada. Yani bunların birçoğu muhtemelen, belki de hepsi fake de olabilir. Ve bu arada Brawl Stars'ın paylaşımında şöyle bir yazı var arkadaşlar. Biraz ölü kutu mu istiyorsun? O zaman gel bir oyun oynayalım. Burada biliyorsunuz Testere filmine bir gönderme yapılmıştı. Testere filminde işte gelin bir oyun oynayalım falan diyordu. Sonra oyunlar oynanıyordu. Burada da ölü kutu istiyorsanız bir oyun oynayalım diyor ve sonra bunu paylaşıyor. Yani bunun sonunda bizimle ücretsiz ölü kutular paylaşacak gibi görünüyor. Bu hani o etkinliğin içerisinde 10 tane ölü kutu var. Onlar da olabilir. Onların dışında bambaşka bir şey de olabilir. Şu anda bunu da bilmiyoruz. Ama ücretsiz ölü kutular için buradaki şifreyi bir şekilde çözmemiz isteniyor gibi bir durum var arkadaşlar. Yine bir başka arkadaşımız da çevirmiş arkadaşlar. Krallar komplo yüzünden rahatsız oluyorlar. Prensler haddini aştığında böyle yönetilen bir millet kaosa sürüklenecektir. Darbeyi önlemek için sonun kaçınılmaz olduğu açıktır. Huzursuzlukla birlikte çeşitli türlerde savaşlar gelir ama ümit var. Ben sorumluluğu üstleneceğim. Kargaşadan yükselip zorluklarla savaşabiliriz. Bir savaşçı olarak geleceğe mi öncülük edeceğim gibi bir şey diyor. Alt tarafta bu arada Kanal 77 tekrardan doğru olanı şu demiş ve başka bir çeviri bu arada söylemiş. Biraz önceki çevirisini okuduğumuz arkadaş buydu galiba. Cesaretin varsa yeri bul, gizli cümleyi söyle ve orada ne olduğunu öğren. Şakacı bir sürprizle kapını çalacağım. Kostümle geleceğim ama kılık değiştirmeye değil. Sen seç ne vereceğini ya da belki ne oynayacağını. Yılda bir kez bu yoldan gelirim çantamda şekerlerle ya da belki bir şakayla bu isteği yaparken ne istiyorum falan gibi bir şey diyor. Yine burada bir başka arkadaş direkt olarak bu şifreyi çözerken nereden çözdüğünü de göstermiş arkadaşlar. Böyle bir şifreleme metodu varmış. Vigenere yazıyor. Ve burada şöyle diyor, lokasyonu yani yeri bul cesaretin varsa. Gizli cümle bunu söyler. Git ve orada ne olduğunu bul. Eğlenceli bir sürprizle kapını çalacağım. Bir kostümle geleceğim. Ama kılık değiştirmeye değil. Biraz önce okuduğumuz şeye benziyor bu arada bu. Ne vereceğini ya da ne oynamak istediğini sen seçeceksin.
Yılda bir kere bu şekilde geleceğim. Çantamda şekerlerle ya da belki şakalarla bu isteği yaparken ne soruyorum gibi bir şey söylüyor arkadaşlar. Bu aslında Cadılar Bayramı'yla yani Brawloween'le ilgili bir mesaj gibi görünüyor. Çünkü orada da şeker mi şaka mı diye bir şey var. Bunu iki arkadaş paylaşmış. Bunun doğruluk oranı biraz daha belki yüksek olabilir ama tabii ki de budur diyemeyiz şu an. Bu arada Dandy Stuff diye birisi var. Benim de takip ettiğim ve gerçekten yorumlarına güvendiğim bir arkadaşımızdır. O da yine bir şekilde bir paylaşım yapmış ve burada ne demiş hemen bakalım. Bu bir Vigene şifresidir. Biraz önce baktığımız gibi normalde bu kodu çözmek bir anahtar kelimeye ihtiyacınız olur bu kodu çözmek için, ancak bunu kaba kuvvetle çözmenin yolları vardır. Bu durumda bu bilmeceyi çözmek için gereken anahtar kelime normalde incorporeal'dır. Incorporeal bu arada maddi olmayan anlamına geliyormuş arkadaşlar. Şu anda ben de Translate'ten baktım. Kelimenin anlamını bilmiyordum ve açıklamasında şöyle diyor. Biraz önce okuduğumuz aslında arkadaşlar. Evet, o yeri bul, eğer cesaretin varsa gizli cümleyi söyle ve ne olduğunu öğren. Neşeli bir sürprizle kapını çalacağım. Bir kostümle geleceğim ama kılık değiştirmek için değil. Ne vereceğini ya da ne oynamak istediğini sen seçeceksin. Yılda bir kere bu şekilde geleceğim. Ya çantamda tatlılarla yani şekerlerle ya da şakalarla. Şu anda elimizdeki bilgiler bunlar arkadaşlar. Farklı şeyler muhtemelen gelecektir. Bu biraz işte gizem çözüp eğlenebileceğimiz bir şey olacak muhtemelen. Siz de bulduğunuz farklı şeyler olursa mutlaka bu videonun yorum kısmında buluşalım. Dediğim gibi bu tür videoların devamını istiyorsanız bir tane like atmayı lütfen unutmayın. Kanala da abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videoları kaçırmazsınız ve canlı yayınları kaçırmazsınız. Özellikle Brawl Talk dönemi. Marketten, Supercell Store'dan herhangi bir şey satın alacak olursanız da satın almadan önce kod
Neyse arkadaşlar, izlememiz gerekeni izledik. Yani gördüğün benim gibi düşünenler de var. Çeviriye yazanlar da var. Bir sürü şey var arkadaşlar. Yani bu gerçekten yani bize ekstra ölü kutu veren bir etkinlik mi olur? Bir yarışma mı olur? Değişik bir şey olabilir arkadaşlar. Yani benim böyle bir düşüncem var şu an. Arkadaşlar bu arada bu önceki videoları izlemeyenler kutuya şaplak attım, efsanevi oldu. Yarın lanetli kitabı açıyorum ve Star hediyesinden Mac çıktı gibi videolarda izleyebilirler. Onunla bu video gözümün önünde bir izlenme oldu. Wow. Neyse arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Abone olmayı.